Evet sevgili arkadaşlar, Mac anlatımları serimizde bugün sistem tercihlerinden hem ses ayarlarına hem klavye ayarlarına bakıyor olacağız. Şimdi ses ayarlarına gidelim isterseniz ve üzerine konuşmaya başlayalım. Öncelikle Ctrl, Alt Option ve M'ye basıyorum.
Menü çubuğu Apple.
Apple menüsünü açıyorum. Aşağı yön tuşuyla ilerliyorum.
Apple, Mac, Mac, H, sistem tercihleri 3 nokta.
Sistem tercihlerine geliyorum ve Ctrl, Alt Option aralık çubuğuyla onaylıyorum.
Sistem tercihleri, sistem tercih.
Artık burada sağ sol yön tuşuyla ilerleyerek kaydırma hareketi yapar gibi yapacağım. Ctrl Alt Option'la birlikte trackpad'den de yine trackpad'deki dolaşım modu açıkken yine soldan sağa kaydırma hareketiyle tek parmakla ilerleyebilirsiniz. Yapalım.
İleri, sol, tümünü göz, arama, met, sistem, Sarper, Apple kimlik, Apple kim, aile, yeni, genel, masaüstü, dok ve mission yeni, Siri, düğüm, Spotlight, dil ve böl, bildirim, internet, parolalar, kullanıcı, erişilebilir, ekran süre, genişlet, güvenlik, yazılım, yeni, ah, düğme, Bluetooth, düğme, ses, düğme.
Evet, ses düğmesine gelip yine onaylıyorum. Ctrl Alt Option aralıkla.
Ses yükleniyor 3 nokta, pencere, araç çubuğu.
Evet, ses yükleniyor dedi.
Ses, ses efektleri, sekme, 1 3.
Birincisi uyarı seslerini ayarladığımız ses efektleri sekmemiz var.
Çıkış, sekme, 2 3.
Çıkış cihazlarını görüntülediğimiz sekme.
Giriş, seçildi, sekme, 3 3.
Giriş cihazlarını görüntülediğimiz sekme.
Ses girişi için bir aygıt seçin 2 nokta. Giriş, çıkış, sekme, 2 3.
Evet, şimdi burada şimdi ses efektlerine geldiğimde tablo görünümünde
Ses efektleri, sekme, 1 3. Seçildi, ses efekt, çıkış, giriş, bir uyarı sesi seçin 2 nokta.
bölüm çıkacak.
Uyarı sesleri, tablo, kristal, seçildi.
Burada Ctrl Alt Option Shift aşağı yön tuşuyla ya da trackpad'den iki parmakla bitişikken iki parmağını soldan sağa kaydırma hareketiyle bu alanla etkileşime giriyorsunuz. Ondan sonra da burada istediğimiz uyarı sesini belirleyebiliyoruz.
MacBook Air hoparlörü. Ses efektlerini şuradan çal 2 nokta aç.
Mesela burada ne diyor? Ses efektlerini şuradan çal, MacBook hoparlörü. Yani ses efektlerini dilerseniz hoparlöre ya da birden fazla kart bağlıysa ya da USB'den ses kartı kulaklıklar da bağlıysa dış cihazlara da verilebilir. Bu şekilde.
Uyarı sesleri, MacBook, sesi kapat, görüntü.
%100. Uyarı sesi yüksekliği 2 nokta sürgü.
Evet, ses uyarı seslerinin yüksekliği.
Maksimum ses yüksek. Başlangıçta ses çal işaretli onay kutusu. Kullanıcı arayüzü ses efektlerini çal işaretli onay kutusu. Ses yüksekliği değiştiğinde geri bildirim çal işaretli onay yardım düğme.
Evet, buradaki ayarları da bu şekilde. Özellikle işte başlangıçta çal gibi, ses yüksekliğinde çal gibi ses efektleriyle ilgili ayarlar var.
Ses yüksekliği değiştiğinde
Gelelim şimdi diğer sekmemize.
Kul baş max 100 sesi MacBook uyarı bir uyarı giriş çıkış sekme 2 3.
Evet, çıkış cihazlarımıza gidelim.
Seçildi çıkış sekme giriş ses çıkışı için bir aygıt seçin 2 nokta.
Burası özellikle birden fazla ses kartı yine bağlıyken çok işinize yarayacak bir alan. Bu tablo görünümünde ses kartları arasında geçiş yaptığınızda sizden doğrulamanızı isteyecek bir ekran gelecek. Doğrulayana kadar da mevcut ses kaynağından ses gelmeye devam edecek. Diyelim ki USB'den ses kartı taktınız. Doğrula dediğiniz zaman ancak o ses kaynağına gidecek ses. Şimdi burada
Ses uygulamalar virgül seçili aygıt için %50. Seçip uygulamalar ses çıkış aygıtları tablo.
ses çıkış aygıtları tablo görünümüyle etkileşime girip ondan sonra aşağı yön tuşuyla her bir cihaz arasında geçiş yaptığınızda arasında dinamik olarak ses o cihaza aktarılıyor. Ve kalıcı hale gelebilmesi için doğrula düğmesi de karşınıza çıkacak ve onu onayladığınız zaman o kaynaktan gelmeye devam edecek.
Uygulamalar seçili aygıt %50. Sol 100 seçili aygıt için ayarlar 2 nokta.
İşte yine seçili aygıt için denge ayarı
%50. Ses dengesi 2 nokta sürgü sol. Sağ. Yardım düğme. Sesi kapat görüntü.
gibi bölümler var.
%70. Çıkış ses yüksekliği 2 nokta sürgü.
Yine çıkış yüksekliğimiz standart.
Maksimum ses çıkış ses yüksekliği kapalı işaretli değil onay kutusu. Sesi menü çıkış ses yüksekliği kapalı işaretli değil onay kutu. Maksimum ses yüksekliği görüntü. Çıkış ses yüksekliği kapalı işaretli değil onay kutusu.
Evet, bunu bir işaretleyelim bakalım.
İşaret içeri sorgu kutusu geri dön düğme doğrula düğme geri dön 14 saniye içinde otomatik olarak önceki durumuna dönecektir not geri dön düğme.
İşte böyle bir diyalog çıkıyor. Onun için size bunu gösterdim.
Çıkış ses yüksekliği kapalı sesi menü çubuğunda göster işaretli onay kutusu.
Geri döndüm. Sesi menü çubuğunda göster.
Etkinken açılı düğme. Kapat düğme.
Evet, bu şekilde çıkış cihazımızın sekmesi de böyle.
Sim büyük e, geri büyük ileri tümün arama metin ses ses efekti çıkış giriş sekme 3.
Giriş aygıtları da benzer şekilde arkadaşlar. Bağladığımız işte mikrofon gibi cihazlar yine burada listeleniyor.
Seçildi giriş sekme 3 3. Ses giriş aygıtları tablo satır 1 1 ad.
Zaten siz bir donanım bağladığınız zaman hem çıkış hem de giriş sahipse donanım olarak burada hepsi listelenecektir.
Seçili ay minimum kazanç görüntü %26,7 maksimum kazanç giriş düzeyi 2 nokta. Yardım düğme sesi kapat görüntü.
İşte burada minimum kazanç ayarı gibi yine giriş aygıtını etkileyecek ayarlar yer alıyor arkadaşlar. Şimdi buradan geri gelelim.
Yar giriş maksimum geri düğme araç çubuğu.
Ve klavyeye gidelim.
İleri, tümünü gör, arama met, sistem, sağ, Apple, App, I, Mas, Doc, Mission, Siri, Spotlight, dil ve böl, bildirim, internet, parolalar, kullanıcı, erişilebilir, ekran süt, genişlet, güvenlik, yazılım, A, düğme, Bluetooth, ses, düğme, Touch ID, klavye, düğme.
Klavyeye geliyoruz.
Klavye yükleniyor 3 nokta, pencere, arama metni alanı, boş. Klavye, klavye, seçildi, sekme, 1 5.
Şimdi burada 5 tane sekmemiz var arkadaşlar. İlki birincil ayarlarımız.
Metin, sekme, 2, metin, sekme, 2 5.
Metin yazarkenki ayarlar.
Kestirmeler, sekme, 3 5.
Bazı kısa yolların devreye alınması ile ilgili ayarlar.
Giriş kaynakları, sekme, 4 5.
Giriş kaynakları ve sesle yazdırma.
Dikte, sekme, 5 5. %85, dikte, giriş, kesme, klavye, seçildi, sekme, 1 5.
Evet, klavyeden başlayalım.
Metin, kes, giriş, dik, %40, kapalı, %40, %85,7, tut, dikte, sekme, 5 5, %40, yineleme öncesi gecikme, sürgü.
Yine burada klavyede gecikme süresi.
Kapalı, yavaş, hızlı, uzun, kısa. Işığın az olduğu durumda klavye parlaklığını ayarla, işaretli, onay kutusu.
Şimdi burada arkadaşlar klavyenin tabii az görenler için faydalı olabilir. Arkadan aydınlatmalı bir klavye olduğu için burada bu ayarlar var. Ben bunu kapatıyorum.
Klavyenin art 5 saniye. Eylemsiz, virgül, tuşu, dikte sağ tek tırnak işareti başlat, sol parantez tuşuna virgül, eylemsizlikten sonra kapat. Virgül, tuşuna basıldığında 2 nokta. Dikte sağ tek tırnak işareti başlat, sol parantez tuşuna iki kez basın sağ parantez. Açılı düğme.
Mesela burada dikteyi başlatma ile ilgili bölümümüz var. Hızlıca bir tuşa atayabiliyoruz.
F1 virgül, F2 ve B nokta tuşları standart işlev tuşları olarak kullan, işaretli, onay kutu.
Burada Mac'in kısa yollarını devreye alan değil de normal F1, F2 fonksiyon tuşlarının birinci işlevi olarak çalışabilmesini sağlayan ayar. Bu işaretli olursa örneğin Komut F5'e bastığınızda VoiceOver herhangi bir function tuşuna basmadan daha doğrusu o şekilde devreye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani FN tuşu vardır biliyorsunuz her bilgisayarda. İşte buna basmadan F tuşlarının birinci işlevlerini yerine getirmesi sağlar.
Bu seçenek niteleme tuşları 3 nokta, Bluetooth klavyeyi ayarla 3 nokta, düğme.
Yine burada Bluetooth klavye ayarla düğmemiz var.
Yardım düğme.
Ve yardım.
Kapat, simge, büyük, G, ileri, tümünü, arama metin, klavye, klavye, set, metin, sekme, 2 5.
Metin.
Değişimler, tablo. M, yazım hatalarını otomatik düzelt, iş, değişimler, tablo. MRB.
Şimdi burada mesela bazı değişimler var. Örneğin MRB yazınca merhaba gibi çıksın tarzında. Yazım hatalarını otomatik düzeltme, büyük harf yapma gibi bölümler var. Bakalım. Dinle.
Yazım hatalarını otomatik düzelt, işaretli değil, ona, sözcüklerin baş harfini otomatik olarak büyük yap, işaretli değil, çift boşlukla nokta ekle, işaretli değil, o, dile göre otomatik. Yazım denetimi 2 nokta, açılı düğme. Akıllı tırnakları ve tireleri kullan, işaretli değil, çift tırnaklar için. Açmak için sol ve kapatmak için sağ çift tırnak işareti, çift, tek tırnaklar için. Açmak için sol ve kapatmak için sağ tek tırnak işareti, ekle, düğme. Sil, düğme.
Ekle düğme.
Evet, burada yine bu tarz şeyleri ekleyip otomatik olarak yapılmasını isteyebiliriz. Örneğin işte tırnak işaretlerinin kapatılması gibi. Ben bunun manuel olmasını tercih ediyorum.
Sil düğme. Bluetooth klavyeyi ayarla 3 nokta. Yardım. Kapat. Simge büyük eğ geri ileri. Tümünü gör. Arama metin klavye. Klavye. Metin. Kestirmeler. Sekme.
Şimdi kestirmelere gelelim. Kestirmelerde de yine klavye ile devreye alınabilecek kısa yollar yer alıyor. İki tane tablo görünümüyle etkileşime girebileceğimiz alan var.
Seçildi. Kestir. Giriş kat. Dikte. Klavye kestirmesini değiştirmek için. Kestirme. Klavye kestirmesini değiştirmek için kestirmeyi seçin virgül. Tuş birleşimini tıklayın ve daha sonra yeni tuşlara basın nokta.
Evet gibi bölüm var.
Kestirme kat düşey ayırıcı. Mission Control kestirmeleri tablo. Seçim yok. Düşey ayır. Kestirme kategorileri tablo. Satır 2 9. Category Expose görüntü. Mission Control. Görüntü seçildi.
Evet, mesela burada kategori şeklinde seçiyoruz ilk alanda.
İçeri kestirme kategorileri. Sidebar Keyboard Silver. Sidebar Keyboard Silver. Görüntü. Category James Fox. Görüntü. Category Services. Görüntü. Category Spotlight. Görüntü. Category UA. Görüntü. Category Apps for Jobs. Görüntü.
Bu UAP dediği erişilebilirlik arkadaşlar.
Sidebar Keyboard Silver. Sidebar Keyboard Silver. Görüntü. Category Expose. Görüntü.
Mesela bunu seçtikten sonra bu görünümden Ctrl Alt Option Shift yukarıyla çıkıyorum.
Dışında kestirme kategorileri tablo. Düşey ayırıcı. Mission Control kestirmeleri tablo.
Ctrl Alt Option Shift aşağı yön tuşuyla ikinci tablo görünümüyle etkileşime giriyorum.
İşaretli onay kutusu. İçeri Mission Cont, işaretli değil onay kutu. Bildirim merkezi sağ tek tırnak işaretini göster virgül yok. İşaret rahatsız etme sağ tek tırnak işareti ya çeğit çizgi kapat virgül yok. İşaret uygulama pencereleri virgül kontrol aşağı ok. İşaret masa üstünü göster virgül F4. İşaret Mission Control. İçeriği göster. İşaret bir alan sola git virgül kontrol sol ok. İşaret bir alan sağa git virgül işaret bir nokta. Masa üstüne geç virgül kontrol 1. İşaret hızlı not virgül Q. İşaret Mission Control virgül kontrol yukarı ok. İşaret bildirim merkezi sağ tek tırnak işaretini göster virgül yok.
Evet, burada istediğimiz mesela yok olanlara şeyi atayabiliyoruz. Kısa yol atayabiliriz arkadaşlar üzerine onaylayıp. Pekala, buradan da ayrılalım.
Dışında Mission Control, sağ, o, Bluetooth, ya, kapat, simge, büyük, ileri, tümünü, arama, klavye, klavye, metin, sek, kestirmeler, giriş kaynakları, kes, metin, sek, kes, giriş kaynakları, sekme, 4 5. Seçildi, giriş.
Burada yine dil ayarları var giriş kaynaklarında.
Dikte, etkin giriş kaynakları, tablo. Dikte, sekme, 5 5. Etkin giriş kaynakları, tablo. Türk, düşey ayırıcı. Türkçe kısa çizgi Q sol parantez standart sağ parantez, ekle, düğme.
Ekle dediğimizde farklı diller ekleyebiliyoruz arkadaşlar.
Sil, solu, giriş menüsünü menü çubuğunda göster, işaretli değil, onay kutusu.
Giriş menüsünü menü çubuğunda göster.
Bluetooth klavyeyi ayarla 3 nokta, düğme.
Yine burada sabit olarak Bluetooth klavye ayarla var.
Yardım, düğme, kapat, simge, büyük, geri, ileri, tümünü, ara, klavye, klavye, metin, kestirme, giriş kaynakları, seçildi, dikte, sekme, 5 5.
Evet, son sekmemiz dikte.
Seçildi, dikte, metin yazabileceğiniz yerlerde dikte sağ tek tırnak işareti kullanın nokta. Dikteye başlamak için kestirmeyi kullanın veya düzen menüsünden dikte sağ tek tırnak işareti başlat sağ tek tırnak işareti seçin nokta. Dikte 2 nokta. Açık, seçildi, radyo düğmesi, kapalı, radyo düğmesi, 2 2. MacBook Air mikrofonu, menü düğmesi. Türkçe sol parantez, MacBook Air mikrofon.
Burada hangi kaynaktan dikte işlevi gerçekleştirileceğini görüyoruz.
Türkçe sol parantez, Türkiye sağ parantez. Dil 2 nokta, açılı düğme.
Dil Türkçe.
Meridyen çizgili yer küre, tuşuna iki kez basın. Dikte virgül, isteklerinizi işlemek için ses girişleriniz virgül, kişileriniz ve konumunuz gibi bilgileri Apple sağ tek tırnak işareti A gönderir nokta.
Dikte ve gizlilik hakkında 3 nokta düğme. Bluetooth klavyeyi ayarla 3 nokta düğme.
Evet, bu şekilde de bu alan. Pekala sevgili arkadaşlar, sistem tercihlerinde Bluetooth ve klavye ayarlarını gördük. Sistem tercihleri üzerinden ilerlemeye devam edeceğiz. Mac'in derinliklerine girmeye devam edeceğiz. Videolarımızdan haberdar olmak adına Uygulama Akademisi YouTube kanalımızda bildirimleri etkinleştirebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve etrafınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki anlatıma kadar hoşça kalın.